Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda Vestel üretimi olan Vestel, S E K, Regal, Finlux, hi-level gibi televizyonlarda televizyonun görüntünün alttan üstten veya yanlardan daralması ya da çok büyümesi. Bu nasıl düzeltilir? Bunu anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet. Bu tip kumandası olanlar arkadaşlar, renkli tuşlardan şu mavi tuşun altındaki dikdörtgen içinde yukarı aşağı sağa sola ok işaretleri bulunan tuşla mavinin altındaki tuşa basarak şu şekilde dört üç, sinema, otomatik, on altı dokuz gibi yazılar çıkıyor. Burada bizim yapmamız gereken burayı on altı dokuz yapıyoruz arkadaşlar. Bu tip kumandası olan arkadaşlarımız şurada sol en üstte screen yazan tuşla, sol en üst köşedeki tuşla, screen yazan tuşla bastığımızda on altı dokuz, işte on dört dokuz, zoom, dört üç gibi bu tuşla burayı on altı dokuza getiriyoruz. Bu şekilde resim düzelmiş oluyor arkadaşlar. Kumandası ikisinin de olmadığı şekilde olan Vestel kullanıcıları kumandamızdan menü tuşuyla giriş yaparak burada ekran bölümüne gelip şurada ekran bölümüne gelip okeyleyecekler arkadaşlar. Alt satırlara doğru inip gelişmiş üzerine gelip okeyleyelim arkadaşlar. Daha sonra burada şuradaki zoom modu satırına gelip sağ sol tuşlarıyla burayı on dört dokuz, işte on dört dokuz zoom, dört üç gibi rakamlarla olan yeri on altı dokuz yapıyoruz buraya arkadaşlar. Bu şekilde resim genişliğini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin. Daha sonra exit tuşuyla çıkış yaparak izlemeye devam edebilirsiniz.